Kemal'i <laughs> nasıl patlattık orada ama.
Oğlum orada nasıl anlaştınız siz lan?
10 numara tak diye yapıştırdık.
Pat diye.
Oğlum belli zaten. Çat çat.
Direkt anladım ne demek.
<clears throat> Ana avradını yine Hasan. Dur bekle bekle.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oldu
lan?
Beni kovalıyor.
Ya
hakikaten çok zevkliymiş kanka.
Kimse.
Ali ile uğraşmak çok güzel ya.
Bir dakika.
Agalar.
Konuş Mafik.
Ben yolladım. Report'u ben yolladım. Doğduğumuz odanın spawn'ın sağında ölmüş. Aha şeyi sen üzülmeyi buldum.
Oradan gelen ama Hasan vardı.
Eray gene ölmüş. Eray gene ölmüş.
Bir dakika ya. Nerede buldun?
Harbi Eray yine ölmüş. Şeyde, spawn'ın sağında buldum.
Oradan gelen kim var? Kim vardı oradan gelen?
Ben sol aşağıdaydım.
Hasan vardı oradan gelen de.
Jurox'u gördüm orada. Son bir yaptım.
Yok, sağ üstten geldin sen.
Sol aşağıda ben şeye girdim.
Sağ üstten gelmedim ben.
Documentation room'a girdim
Baba iki olay var
Tamam, ben oraya
kendime çarpmak.
bence.
girmedim hatta döndüm gittim.
İki olay var hızlı çözebileceğimiz bence yine. Hasan Mafik kendi öldürüp basmış da olabilir. Hasan da orada öldürmüş olabilir. Yine grup işi yapacağız.
Ben sol aşağıdaydım bir de zaten yanına da geldim.
Sıkıntı değil. Benim bir tane görevim kaldı.
Mafik kendisi de basmış olabilir ha öldürüp.
Muhtemelen long quest. Onu yapacağım şimdi.
İşte yani o zaman görev yapacağız birlikte.
Çünkü ben Mafik'i tek gördüm orada. Ben orada Mafik'i tek gördüm.
Aynı mantık. Geçenki yakaladığımız gibi yani.
Mafik, Mafik.
İyi dakika.
Senin ananı sikerim eğer impostersan.
Orospu çocuğu. Doğru konuş. Doğru. Annem içeride yatıyor.
Beni
Kadın ne suçu var?
Başka infosu olan var mı?
Ya Kemal.
En son Eray ya da... Heh.
Ya ben 87 yorumu nasıl sileceğim?
bir kere daha
<laughs>
Ne Eray'ı amına koyayım?
Beni bir kere daha kovalayana oyun.
Ne Eray'ı? Ne Eray'ı? Eray ne? Ne? Eray ne? Ne Eray?
Oğlum kötü şeyler yazmayın lan Mete. Mete bizden oğlum.
Ya taşak mı atan var? Göl mü atan var?
Lan ne diyorsun?
Mete 53 kızartma tarifi mi atan var?
Tamam, oy verelim.
Kötü şeyler atmayın oğlum, adam kullanıyor. Normal herkes görüyor değil mi Mete böyle?
Oğlum canım hamsi çekti amına koyayım ya.
Benim
Ne?
normal hesabım ya.
Böyle dertlenmiş görüyor musun?
Adam derde girmiş amına koyayım.
Bir kalp atın, bir gidin hadi kalp atın bir. Mete abi seni seviyoruz, kalp deyin.
Beni tekrar kovalayanı asarım.
Mete'ye bir yarrak
Bana göre mi? Bana göre mi? Bana, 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 na, bana. Susadım amına koyayım ya. Gulu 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 gulu. Su sesi.
Evet.
Aga elektriğe girerken ölü yoktu. Elektrikten çıktıktan sonra nasıl olabilir kapının önünde amına koyayım ya?
Arkandan biri geldi öldü demek.
Elektriğe kim kim gittiniz aga? Elektriğe kim kim gittiniz?
Şimdi aynen kaç
Elektriğe ben tek gittim düzeltmeye. Kimse gitmiyordu çünkü amına koyayım.
Reportu da sen mi bastın?
Evet.
sen bastın. <laughs>
İkidir Mafik olay yerinde. İkidir Mafik report yapıyor.
Lan girerken ölü yoktu. Girerken ölü yoktu amına koyayım.
Batuhan ne ara öldü la? Batuhan ölmüş.
Ben girdim düzelttim. Elektrik geldi.
Sen...
Kapı önüne çıktım. Ölü var amına koyayım.
Bir dakika, iki kişi mi öldü bu el?
Bir şey diyeceğim. Kemal'cim sen Van'a görevin var mı?
Ben birini buldum. Jirox.
Benim var.
Bir dakika, sen Jurox'u mu buldun?
Benim görevlerim bitti by the way.
Bir dakika.
Sen Jurox'u mu
Evet.
Kemal cevap versene Kemal.
buldun, Batuhan'ı mı buldun?
Beyazlı Jirox değil mi?
Söyle kanka bir daha.
Evet beyazlı.
Senin Van'a görevin var mı?
Benim Van'a görevim var, ikincisini yapıyorum. İkinci tarafındayım.
Sabahtan beri niye Van'a görevini yapıyorsun?
Benim sağ aşağıda var bir tane görevim.
Hayır, çöp indirmeyi yaptım.
Son görevim burada. Bitireceğim bunu şimdi gidip.
Ondan sonra Vana'ya geçtim. Bir öbürünü yapmamışım, ona gittim geri. Ama şeydeyim yani, öbür taraftan geldim.
Bak iki ölüden önce de bak iki ölüden önce de Kemal gidiyor Vana'nın sağdaki Vana'ya gidiyor, öyle bekliyor bekliyor çıkıyor.
Wireless'ten geldim.
Gidiyor oraya bekliyor bekliyor çıkıyor.
Sağdaki vanaya sen de geliyorsun, benle giriyorsun.
Aynen öyle.
Ben de seni öldürmüyorum mu orada? Adam diyor ki tek başıma gittim. Aynı zamanda bir tane ölü var ve diyor ki ben Batuhan'ı bulmadım. Sen Batuhan'la mı gittin Mafik?
Hayır, ben seni kameralardan
Yok ben tek başıma gittim kanka.
Ben şey düşünüyordum.
izliyorum.
İkidir kendisi öldürüyor, kendisi reportluyor diye düşünüyordum. Ben Kuzi'yi gördüm bu arada.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kendisi tarama yaptı. Yani onun şey oldu.
Ha,
Ben onu sikeceğim şimdi kamerada, dur.
ben tarama yaptım valla.
Ben kameradan izliyorum, tamam mı?
O zaman
Vay dadı nece ölmüş.
Kemal ikide bir sağ vanaya gidip bekliyor bekliyor çıkıyor. Sonra öbür ölüden sonra tekrar sağ vanaya gitti.
Baba orada Ali yanımdan geçti ben görev yaparken.
Bekliyor bekliyor çıkıyor. Aga.
Ortaya ben sadece sağ
ben senin yanından falan geçmedim.
Geçen Ali benim de
ortadaydım şey.
Yalan niye söylüyorsun orospu çocuğuyum?
yanımdan geçti.
Niye yalan söylüyorsun?
Bu da kör ki amına koyayım, görmedi ki chat. Yani yanımda oğlum, ortaya geldim,
He.
Çabuk oylama yapın, oylama yapın.
yanımdan geçtin.
Dakika bitiyor, saniye bitiyor.
Lan bir yerin yanından geçmedim, ben uzay yerindeydim. Şey tamir ediyordum.
Baba ortadaydın, ortada lavabodaydın amına koyayım.
Ya amına ayak yoluna mı gittim?
Şeye dikkat edin.
Allah Allah Ali, yanlış bir şey söylemiyorum be.
Kemal'e dikkat edin, Kemal'e.
Bir dakika bir şey.
Yalan.
Ben security'deyim.
Neyse.
Salak amına koyayım, yanından da geçtim ha, şuraya girdi yani. Şuraya laks diye buraya girdi yani. Onun yanından da geçtim, şuraya pat diye girdi yani adam. Mete'yi düşürmemiz lazım. 10 saniye. 4, 3, 2, 1. <clears throat> Siktir.
Kolaydı.
Ya niye ayrılıyorsun ki yanımdan
Let's
Sizin ben
Alex ya?
go!
belanızı sikeyim.
Let's go!
Ben dedim size Kemal'di de oraya vanaya gidip bekleye bekleye çıkarım.
Ben yerimi de söyledim bak kafamadan önce.
Oğlum benim vallahi sinir.
Security'deyim.